Bana şu dizinde, dizine yine em. Bana şu dize ninende, şu kentte, şu dizine. Yaşayamam, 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 yaşayamam. Gün olur da dizime em, yaşayamam. Dizinde mime, dizine, dizine. Ah şu dizlerde, şu bilerde, şu dizlerde yaşayamam. Yaşayamam, yaşayamam, yaşayamam. Yaşayamam, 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 yaşayamam. Gün biz biz bu dizlerde em, em, düştüm bir yine hem ah şu hayatta dize yine dizeyim em, em. Yaşayamam, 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 yaşayamam. Gün olur da ben bir dönersem, dönem isem, gün olur da ah, ben dönürsem, ben dönürsem, ben dönersem, ben dönersem. Bana şuralar zindan oluyor, bana şu dize yine. Ah şu binde, dizinde, dizinde. Dillere düştük bim, dillere düştüm de. Düştüm dize, düştüm dize, ah şu dize de. Düştüm bim, düştüm bim, şuralarda. Bana şu, bana şu dizelerde aşayamam. Yaşayamam, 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 yaşayamam.
Ben gün olur dizine, gün olur da, gün olur, gün olur, gün olur dizine. Bana haber gelsin, gelsin de, gelsin de. Gün olur da, gün olur da, gün olur da bana haber. Haber gelsin, haber gelsin, haber gelsin, haber gelsin. Dizimde, dizilerde yaşayamam, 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 yaşayamam.